Göğüs hastalıklarında en önemli semptomlar öksürük, nefes darlığı, balgam, göğüs ağrısı ve ağızdan kan gelmedir. Göğüs hastalıkları polikliniğine en çok öksürük ve nefes darlığı şikayetiyle hastalarımız başvurur. Öksürük özellikle zamanlamasına göre çok önemlidir. Akut öksürük olabilir, yani ilk 3 hafta içinde hastada başlayan öksürük, kronik öksürük olabilir. Kronik öksürükte mutlaka önemli hastalıkların altta yatan sebepleri olabilir. Mutlaka göğüs hastalıkları başvurusu son derece önemlidir. 8 haftadan uzun süren öksürüğe kronik öksürük denir. Çeşitli akciğer hastalıklarında, sinüzitte, astım, KOAH, akciğer kanseri gibi hayati derecede önemli hastalıkların belirtisi olabilir. Nefes darlığı da eşlik ediyorsa KOAH ve astım gibi önemli solunumsal hastalıklar altında yatan sebep olabilir. Astım ve KOAH açısından solunum fonksiyon testleri, akciğer filmi gibi ilgili testlerimizi yapmaktayız. Bunun dışında hastada nefes darlığı geceleri oluyorsa, kişi horlama, nefes darlığı, gece tıkanarak uyanma gibi belirtiler oluyorsa yine bu kapsamda uyku apne sendromu da akla gelmelidir ve hasta bu yönden dikkatle incelenmelidir.